Eğer anlamakta zorlandığımız, ya bu acaba bu ne demek istiyor diye yanlış anlamaya götürecek şeylere karşılaştığımızda mutlaka bir tefsirden de bakmamız gerekiyor. Veya olay fıkhi bir hüküm içeriyorsa fıkıh kaynağına bakmak gerekiyor. Eğer olay kelamla ilgili bir meseleyi ilgilendiriyorsa kelam ilminin eserlerine bakmak gerekiyor. İfade edebildim bilmiyorum. Dolayısıyla elbette bir Müslüman meal okuyabilir ama meal okudum diye hüküm çıkarmaya kalkmayalım. Burada iki tane hata var. Aman meal okumayın yanlış olur. Bu doğru değil. Ama meal okuyun yeter, başka bir şey okumanıza gerek yok. Bu da doğru değil. Elbette bir Müslüman okuduğu Kur'an ayetlerinin şöyle geniş bir mealini okumalı ama o meali yeterli görmemeli. Mutlaka alanıyla ilgili konulardaki eserlerden de istifade ederek hiç olmazsa kısa bir tefsirle beraber okumasını önemli tavsiye ediyoruz.